Canlarım selam. Benim onuncu sınıf birinci öğrencilerim. Akademi serisinde fonksiyonlar anlatımına kaldığım yerden devam ediyorum. Videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinde link P D F'ler var. Hem ödev P D F'leri hem de konu anlatım P D F'leri. Çok önemli bir kısımdayız. Fonksiyonların on birinci videosundayız. Ee, ve fonksiyonların on birinci videosunda sizlere bileşke fonksiyonun e, tanımını yapacağım. Bileşke fonksiyon ve ters fonksiyon ve bunların arasındaki ilişki çok önemli arkadaşlar. Her sene karşımıza yazılılarda mutlaka yüzde doksan dokuz nokta dokuz değil yüzde yüz çıkar. Bileşke fonksiyon ÖSYM'nin de sormayı sevdiği bir yerdir. on birinci sınıf ve on ikinci sınıfta da bileşke fonksiyonun çok ekmeğini yiyeceksiniz zaten. O yüzden bilmeme lüksünüz yoktur. Ben size bütün özelliklerini anlatacağım. Bundan sonraki e, derste ters fonksiyonunu anlatacağım. Sonraki derste de bunların arasındaki ilişkiyle alakalı çeşitli soru çözümlerini sizlere yapmaya çalışacağım. Ama önemlidir ha, bileşke fonksiyon önemlidir. Ben fonksiyon bilen öğrenciye fonksiyon bilen öğrenci demem, bileşke fonksiyon bilmedikçe. Atasözümü de söyledikten sonra dersime başlıyorum. Ya şimdi canlarım bakın. Tek sayfada size mis gibi bir bileşke fonksiyon anlatacağım. Gelin. Yani biz bu işin artık kompedanıyız arkadaşlar. Biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi bileşke fonksiyon nedir? Şimdi elimde bir tane fonksiyon var, tamam mı? F fonksiyonu. Bu f fonksiyonu tanım kümesi A, değer kümesi B. Aynı şekilde bir G fonksiyonu var. Tanım kümesi B, değer kümesi C. Dikkat ederseniz F'in değer kümesi ile G'nin tanım kümesi aynı. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. A kümesinin elemanlarını C kümesine götürmek istiyorum. Yani A kümesi A, F A'dan B'ye, G de B'den C'ye ya. Ben A'dan C, direkt C'ye tanımlı bir e, fon, yeni bir fonksiyon tanımlamak istiyorum. Bu tanımlayacağım fonksiyonda A'daki elemanlar direkt C'ye gidecek ve bunu yaparken de kullanacağım fonksiyon G fonksiyonu olacak. Aracı kılacağım onu. Yani A kümesinin elemanlarını G fonksiyonunu kullanarak C kümesine götüreceğim. İşte bu fonksiyona F ve G fonksiyonlarının bileşke fonksiyonu adını vereceğim ve G bileşke F ile göstereceğim. Hangi fonksiyonu aracı kılıyorsanız, yani zaten F fonksiyonu başta duruyor. F'teki A'yı B'ye değil C'ye götüreceğim ya. Yani F'in tanım kümesindekileri eskiden B'ye götürüyordum, şimdi C'ye götüreceğim. Hangisinin aracılığıyla? G'nin. Hangi fonksiyonu aracı kullanıyorsanız bileşkede ilk onun adını yazıyorsunuz. Bak G bileşke F şeklinde. Bunun mantığı da şu bakın. Şimdi A'dan B'ye bir fonksiyon tanımladım. Bu F yukarıda farkındaysanız F A'dan B'ye. Sonra B'den C'ye bir fonksiyon tanımladım. Bu da bu fonksiyon da G fonksiyonu. Şimdi A'dan B'ye A'daki A elemanını, A, büyük A'daki küçük A elemanını B'ye götüren fonksiyonu F A diyoruz. Sonra bu F A'yı da e, yani B kümesindeki F A elemanını da C'ye götürüyoruz. E, ama B'den C'ye tanımlanan bağıntı G fonksiyonu. O zaman F'in F A'nın G altındaki görüntüsünü alıyoruz. İşte şu G bileşke F A'dır arkadaşlar. O yüzdendir ki gelin şimdi tanımlıyorum. G bileşke F fonksiyonu A'dan C'ye tanımlıdır. G bileşke Fx F'in içinde, G'nin içinde Fx ile tanımlıdır. Tamam mı? Bakın mantığı da buradan geliyor. Neydi bileşke demek? A'dayı, A'yı direkt C'ye götürmek istiyorum ama G'yi kullanıyorum bak. Önce A'yı B'ye götürüyorum. Yani F A'yı yapıyorum. Sonra buradaki F A'yı da C'ye götürüyorum. E, B'yi C'ye götüren fonksiyon G. O zaman G'nin altında F A'yı buluyorum. İşte buna da bileşke adını veriyorum. Tamam mı? Şimdi örneklerle görelim bak. bir. Fx eşittir x artı üç, gx eşittir iki x eksi bir fonksiyonları veriliyor. bir. F bileşke G'yi bul. iki. G bileşke F'i bul diyor. Şimdi F bileşke G'yi bulalım. Ne demek F bileşke G? F içinde Gx demek. F içinde Gx. Yani F içinde G dediğim şey belli zaten. iki x eksi bir demek. Yani şunu diyor sana soru. F fonksiyonunda git diyor. X gördüğün yere diyor iki x eksi bir yaz diyor. Hay hay yazalım. Eşittir. Şimdi F fonksiyonu zaten x artı üç. Yani x'i üç fazlasına götürüyor. O zaman iki x eksi bir de üç fazlasına götürecek. iki x eksi bir artı üç. Yani ne geldi? iki x artı iki. İşte F bileşke G'yi yazmış olduk. Güzel. Şimdi buraya gelelim. G bileşke F. Hocam aynı şey değil mi? Bir dur bakalım. Bir dur bakalım mı? Dur bakalım. Aynı şey mi değil mi? G bileşke F'de G'nin içinde Fx demek. F dediğimiz neydi? X artı üçtü. Yani G'nin içerisine ne yazacağım? X artı üç. Yani G fonksiyonunda X gördüğüm yere ne yazacağım? X artı üç yazacağım. Peki. E, G fonksiyonu iki x artı bir. Yani x'i iki katının bir eksiğine götürüyor. O zaman x artı üçü de x artı üçün iki katının bir eksiğine götürür. Şimdi x artı üçün iki katı iki x artı altı yapar. bir eksiğini aldığımız zaman iki x artı beş yapar. Gördünüz mü arkadaşlar? F bileşke G iki x artı iki çıkarken G bileşke F iki x artı beş çıktı. Buradan da şu sonuç çıkıyor. Hiç istisnalar olabilir ama genellikle G bileşke F, F bileşke G'ye eşit değildir. Tamam mı? G bileşke F, F bileşke G ile aynı şey değildir. Ha, aynı şey çıktığı durum olabilir mi? Olabilir. Ya olabilir, aynı şey çıktığı durum olabilir ama kameramı düzeltiyorum. Ama genel anlamda F bileşke G, G bileşke F'e eşit değildir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Olmadığını da şuradaki örnekten görebiliyorsunuz. Örnek iki. Diyor ki sana diyor bir F verdim x artı iki, bir G verdim x eksi üç, bir de H verdim iki x.
Bana üçlü bileşke bul diyor. Bileşkenin mantığını öğrendikten sonra üçlü, beşli, onlu, yüzlü, yirmili hiç fark etmez yardırırsınız. Şöyle yapacaksınız. F, G, H'ı F'in içerisinde, G'nin içerisinde H X olarak düşüneceksiniz. Şu şekilde. Sonra F'in içerisinde, G'nin içerisinde H dediğimiz şey neydi arkadaşlar? iki x'ti. Tamam bak. En içten başlıyorum. Hep en içi yazıyorum. Şimdi G'de X gördüğün yere iki x yazarsan şurası ne olur? iki x eksi üç olur. O zaman bu sefer de F'de x yerine iki x eksi üç yazacaksın. F zaten x artı iki. O zaman iki x eksi üçün iki fazlasına götürecek. Yani cevabımız ne olacak? iki x eksi bir olacak. Bu F G H bileşkede. Şimdi G F H'a bakalım. Önce F, şu özür dilerim. Önce F değil, önce G'ymiş. Önce G içinde F içinde H X'miş. Tık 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 eşittir. Şimdi öncelikle H X. H X ne? iki x. Şurası iki x. Güzel. Burası iki x. Bu sefer F'de x yerine iki x yazacağız. Yazarsak x artı iki değil iki x artı iki olur. Burası ne oldu? iki x artı iki oldu. Şimdi G'de x yerine iki x artı iki yazacağız. Zaten G x eksi üç. O zaman iki x artı iki eksi üç diyeceğim. Ne çıktı? iki x eksi bir çıktı. Bak eşit çıktılar. F, G, H, G, F, H'a eşit çıktı. F ile G'nin yeri değişince eşit çıktı. Olabilir ama her zaman olur mu? Hayır, her zaman olmaz. Son olarak üçüncüye bakalım. E, H, G, F. Önce H, sonra G, sonra da F, X. Tık, tık ve de tık. Eşittir. Şimdi F dediğimiz zaten x artı iki. X artı ikiyi götürüp G'de yerine yazacağız. G zaten üç eksiğine götürüyor. O zaman H, x artı ikinin üç eksiği ne yapar? X eksi bir. H x eksi bir. E, H X iki katına götürüyor içindekini. X'i iki x yapıyor. O zaman x eksi biri ne yapacak? iki katına, yani iki x eksi ikiye götürecek. Bak bu da farklı çıktı mesela. F G H ile H G F farklı çıktı. G F H aynı çıktı. Tamam? Yani burada aynıdır farklıdır yorumunu işlem yapmadan yapamazsınız. Anlaştık mı? üç. Diyor ki F ile G R'den R'ye birebir fonksiyon, birer fonksiyon olmak üzere fx eşittir x kare artı bir, gx eşittir iki x artı üç olduğuna göre g bileşke f iki kaçtır diye soruyor. Şimdi burada g bileşke f'i uzun uzun bulmanıza gerek yok arkadaşlar. Adam size diyor ki g'nin içinde f iki nedir diye soruyor. G bileşke f böyle yazılır değil mi? Bak G bileşke f iki demek bu demektir. G'nin içinde f iki demektir. E kardeşim şimdi f ikiyi ben bulabilirim ki x yerine fx'te iki yazarsam e buraya ikinin karesinden dört artı bir yani beş yapar. Yani f iki dediğim aslında beş. O zaman bu soru bana aslında neyi soruyormuş? G beşi soruyormuş. E kardeşim ben G beşi de bulurum. Gx'i iki x artı üç olarak biliyorum. X yerine giderim burada beş yazarım. beş kere iki on, üç daha on üç yapar. O zaman G beşte kaçmış arkadaşlar? on üçmüş. O zaman sorumuzun cevabı bitti.
G bileşke f iki on üçmüş. Tamam mı? Güzel. Bileşke iyi öğrenmek lazım. dört ile devam ediyorum. Diyor ki f R'den R'ye fx eşittir iki x artı k fonksiyonunu veriyorum sana diyor. F bileşke f, f fonksiyonunun kendisiyle bileşkesi ax artı on sekiz olduğuna göre a ve k değerlerinin ne olduğunu bulun bana diyor. Peki. Şimdi f bileşke f demek f'in içerisine bir daha f'in kendisini yazmak demek. Bunun sonucu ax artı on sekiz çıkıyormuş. Şimdi fx dediğimiz şey kaç? iki x artı k. Yani f içerisinde iki tane x artı k eşittir ax artı on sekiz. Şimdi f'de bunu tekrar yerine yazacağım. Şimdi fx zaten iki x artı k. Yani f kendisinin içindeki sayıyı iki katının k fazlasına götürüyor. O zaman bu arkadaşı da iki katının iki çarpı iki x artı k'nın k fazlasına götürecek. Bunun sonucu kaça eşit oluyormuş arkadaşlar? Ax artı on sekize eşit oluyormuş. İçeri dağıtırsam dört tane x artı iki tane k. E bir k da burada dört x artı üç k gelir. dört x artı üç k ax artı on sekize eşit olacak. E o zaman burada iki tane fonksiyon eşitse bak burada dört x yazıyor. Burada ax yazıyor. Demek ki a eşittir dört. Burada üç k yazıyor. Burada on sekiz yazıyor. Ha, demek ki üç k eşittir on sekiz. üç k on sekiz ise her iki tarafı üçe bölersem k kaç yapar buradan? altı. E, a'yı dört buldum. K'yı da altı buldum. A ve K değerlerini bulunuz diyor. Bulmuş oldum. Tamam mı? Tamam, güzel. Beşinci soruyla devam ediyorum şimdi. Diyor ki f fonksiyonu z artıdan, yani z artı nedir? Z tam sayılardı. Z artı pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılardan reel sayılara olmak üzere f fonksiyonu tanım kümesindeki her elemanı bu elemanın asal bölenleri sayısına götüren bir fonksiyon olarak tanımlanıyor. Bak, her elemanı bu elemanın asal bölenleri sayısına götürüyor. Hemen bir örnek verelim. Mesela f on beşi. Arkadaşlar on beşin asal bölenleri nedir? üçtür, beştir. O zaman f on beş iki. iki tane asal bölen olduğu için mantık olarak. Mesela f ne diyelim? F on sekiz. on sekizin bölenleri, asal bölenleri üçtür ve ikidir. O zaman bu da iki. Mesela f altmış. altmışın asal bölenleri üç, ikiye bölünür, üçe bölünür, beşe bölünür, iki, üç, beş. üç tane olduğu için f altmışta üç. F fonksiyonunun görevi buymuş. Buna göre f bileşke f dört yüz yirmi değerini bulunuz diyor. A'yı yapalım, sonra B'ye geçeriz. A şıkkı şimdi. Diyor ki f bileşke f dört yüz yirmi. Hmm. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. F'in içerisinde f dört yüz yirmi. Tamam mı? Öncelikle f dört yüz yirmi, yani şu f'in içerisindeki ifadenin ne olduğunu bir bulalım. Şimdi dört yüz yirmi demek kırk iki çarpı on demek. kırk iki altı çarpı yedi demek. on da iki çarpı beş demek. E altı da iki çarpı üç demek. iki çarpı üç çarpı yedi çarpı iki çarpı beş.
E, o zaman bir tane asal iki. Diğer asal üç. Diğer asal beş. Diğer asal yedi. Yani burada dört tane asal bölen var. O zaman f dört yüz yirminin sonucu kaçtır? dörttür. O zaman aslında bu soru bize f dördü soruyor. F'in içindeki sayı dört çıktı çünkü. E dördün kaç tane asal böleni var? Bir tane. O da iki. O zaman bu sorumuzun cevabı kaç yapacak? bir yapacak. F içinde f dört yüz yirminin cevabı kaçmış? birmiş. Tamam mı? Bileşkenin mantığı bu. Şimdi A şıkkını yaptık. Gelelim B şıkkına. B. Söyle bakalım kardeş. B kardeş. B'de ne diyorsun kardeş? F bileşke fx eşittir iki olduğuna göre x'in en küçük değerini bulunuz diyor. Şimdi f'in içinde fx eşittir ikiymiş. Şimdi arkadaşlar bakın. F'in içine öyle bir şey yazacağız ki sonuç iki çıkacak. E, yani iki çıkacak derken f'in içine öyle bir şey yazacağız ki o yazdığımız öyle bir şeyin asal bölen sayısı iki tane olacak. E, o zaman ne yapalım? Asal bölen sayısı iki tane, olabildiğince küçük bir şey yazalım. Asal bölen sayısı iki tane ise iki ile üçü yazalım mesela. Olur mu iki ile üçü? Asal bölen sayısı iki tane. Yani ben buraya eğer altı yazarsam asal bölen sayısı iki tane olduğu için f altı ikiye eşit olur. O zaman fx eşittir altıya bakacağım şimdi. Ha, asal bölen sayısı altı tane olacak. Abo. Asal bölen sayısı. Şurayı biraz daha küçültebilir miydim acaba ya? Burayı üç müç bir şey bulsaydım asal bölen sayısı üç olan bir şeyi daha küçük yapabilirim. Çünkü asal bölen sayısı altı tane diyor. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç bunların hepsini getireceğim. Peki burayı daha küçük bir şey yapabilir miyim? Yani f'in içine öyle bir şey yazacağım ki altıdan küçük olacak ama asal bölen sayısı iki tane olacak. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil arkadaşlar. Bakın bir yazsanız olmaz. birin asal böleni yok zaten. ikinin asal böleni kendisi. üçün asal böleni kendisi bir tane. dördün asal böleni bir tane. beşin asal böleni bir tane. Bir tek altının asal böleni iki tane. O zaman mecburuz buraya altı yazacağız. Şimdi x'e öyle bir değer vereceğiz ki asal bölen sayısı altı tane olacak. O zaman içinde iki olsun, üç olsun, beş olsun, yedi olsun, dokuz olsun, on bir olsun. dokuz nereden çıktı ya? dokuz asal değil ki. on bir olsun, bir de on üç olsun. Çarpı on bir çarpı on üç. Bunun cevabı ne çıkıyorsa arkadaşlar, tamam mı? Peki. En küçük değeri bu. En büyük değeri tabii ki bulamayız. Bunların üstlerini arttırırsak sayı büyür. Yani burada iki ile ikinin karesi yazması arasında hiçbir fark yok. iki, dört, altı tane asal bölen olmuş oluyor. Çarpınca sonucu buluyorsunuz. Şimdi altı ile devam ediyorum. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için. Ha, bak şimdi. Adam bize diyor ki f bileşke g fx artı gx diyor. Fx de iki x eksi beş diyor. O zaman g üç kaç diyor.
Hmm. Şimdi hiç işlem bak direkt G üçü soruyor ya. Bu ilk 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 ilk, ilk, ilk denklemde x yerine üç yaz baba bak. F e, bileşke G üç eşittir F üç artı G üç. Tamam mı? Şimdi bak bu F bileşke G üç demek F'in içinde G üç demek. F'in içinde G üç eşittir F üç artı G üç. F üç artı G üç. Şimdi bak F üç belli zaten. üç kere iki altı. altıdan beş çıktı bir. Burası bir zaten. Şimdi F'in içinde G üç yazmak demek de şu. F içinde yazanı iki katının beş eksiğine götürüyor. O zaman içine G üç yazarsanız G üçün iki katının yani iki G üç eksi beş eksiği eksi beş eşittir. F üç bir. G üç de G üç zaten. Buraya da G üç yazalım. Şimdi bak bu G üçü bu tarafa atalım. iki G üçten bir G üç çıktı. Bir tane G üç kaldı. Eksi beşi de artı beş diye atarsam cevabımız kaç oldu? altı oldu. Bunu tabii şöyle de yapabilirdiniz. İşte fx f içerisinde gx eşittir fx artı gx. Şimdi f'in içinde gx yazmak demek iki tane gx eksi beş eşittir. Fx'i soru vermiş iki x eksi beş artı gx diye vermiş. Sonra bunu bu tarafa atarsınız gx yaptı. Bunu bu tarafa atarsınız. Ee, zaten eksi beşler birbirini götürür. Gx eşittir iki x yaptı. G üçü soruyor. X yerine üç yazarsam G üç üç kere ikiden altı çıkar. Böyle de yapabilirdiniz G'yi elde ederek. Ama ben tavsiye etmiyorum. Niye tavsiye etmiyorum? Çünkü değer soruyorsa değer verin abi. Yani G üçü soruyorsa x yerine üç yazmak senin görevin. Onu yazarak ilerle, çok daha sonuca e, rahat bir şekilde ulaşırsın diye düşünüyorum. Şimdi bileşke fonksiyonun mantığı bu. Bundan sonra sana biraz ters fonksiyondan bahsedeceğim. Sonra bunların arasında güzel ilişkiler var. Bileşkenin tersi işte f bileşke f'in tersi falan birim fonksiyonu veriyor. Bunlarla ilgili de bir sonraki videoda yani fonksiyonlar. Aa, bu arada fonksiyonların on birinci dersi demiştim. Videonun başında on ikinci dersiymiş, özür dilerim. on ikinci dersinde de bitirdik. Fonksiyonların on üçüncü dersinde sizlere ters fonksiyondan bahsedeceğim. Ödevlerinizi yapmayı ihmal etmeyin ve lütfen ama lütfen yazarak çalışın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.